Kral Ahav'ın sarayının yanında Navot'un bir bağı vardı. Bir gün Ahav Navot'a şunu önerdi: "Bağını bana ver. Sarayıma yakın olduğu için orayı sebze bahçesi olarak kullanmak istiyorum. Karşılığında ben de sana daha iyi bir bağ vereyim ya da istersen değerini gümüş olarak ödeyeyim." Ama Navot, "Atalarımın bana bıraktığı mirası sana vermekten Rab beni esirgesin" diye karşılık verdi. Kral Ahav onun sözlerine sıkılıp öfkelendi ve sarayına döndü. Asık bir yüzle yatağına uzanıp hiçbir şey yemedi. Karısı İzebel yanına gelip, "Neden bu kadar sıkılıyorsun? Kalk, yemeğini ye, keyfini bozma. Navot'un bağını sana ben vereceğim" dedi. Ve daha sonra Ahav'ın mührünü kullanarak onun adına mektuplar yazdı. Sonra iki kötü adam Navot'un karşısına gelip, "Tanrı'ya ve krala sövdü" diyerek yalan yere tanıklık etti. Bunun üzerine onu kentin dışına çıkardılar ve taşlayarak öldürdüler. Ahav, Navot'un öldüğünü duyunca onun bağını almaya gitti. Rab her şeyi gördü ve peygamber İlyas'a şöyle dedi: "Kalk, kral Ahav'ı karşılamaya git. Hem adamı öldürdün hem de bağını aldın. Navot'un kanını köpekler nerede yaladıysa senin kanını da orada yalayacak." Rab İzebel için de İzebel'i Yizreel kentinin surlarının dibinde köpekler yiyecek diyor. Ahav pişman olup kendini Tanrı'nın önünde alçalttı. Ölüm ve yıkım diyarı insana doymaz. İnsanın gözü de hiç doymaz. Açgözlük ise insanları büyük günahlara sürükleyebilir. Dua edelim. Günaha karşı tövbe etmeliyiz. Emin olalım, Tanrı her şeyi görüyor ve ondan hiçbir şey saklanamaz. Bir gün Tanrı'dan açık sözümüz geldiğinde itaat etmeliyiz.
Öyle ki günah nasıl ölüm yoluyla egemenlik sürdüyse, Tanrı'nın lütfu da Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla sonsuz yaşam vermek üzere doğrulukla egemenlik sürsün. Teşekkür ederiz. Bir soru var. Siz de bağcı Navot gibi aynı duruma düşerseniz ne yaparsınız? Sadece Navot gibi sadık kalmak, İzabel gibi kötü ortak olmak, Kral Ahav gibi komşusundan malını çalmak.